İnsanlık tarihini değiştiren bir olay, tarımın keşfi. Peki neden ilk tarım Mezopotamya'da başladı? Tesadüf müydü yoksa doğanın bir planı mı vardı? Yaklaşık on bin yıl önce buzul çağı sona erdi. İklimler ısındı, yağışlar düzenli hale geldi. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bu bölge, yani bereketli hilal, ılıman iklimiyle, bol su kaynaklarıyla ve taşkınların getirdiği verimli topraklarıyla adeta tarım için yaratılmıştı. Burada yabani buğday, arpa, mercimek gibi bitkiler zaten doğal olarak yetişiyordu. İnsanlar bu bitkileri toplamayı bırakıp ekmeye başladı. Aynı zamanda keçi ve koyun gibi hayvanları evcilleştirdiler. Ve böylece ilk defa insanlar doğayı kontrol etmeyi öğrendi. Tarımın başlamasıyla birlikte insanlar yerleşik hayata geçti, köyler ve ilk uygarlıklar doğdu. Kısacası insanlık tarihinin en büyük devrimi doğanın sunduğu coğrafi şartlar sayesinde Mezopotamya'da başladı.